Ve raf ederek, bütün ahlak hasene ile teçhiz edip, bütün aleme muallim ve medeni ümeme üstad eyledi. Bak değil zahiri bir tasarruf, belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri fetih ve teshir eyliyor. Mahbubu kulub. Bütün sahabiler girmiyor mu? Bugün böyle aşkla, şevkle gelip burada vefat edenleri gördüm ben. Nereden buldunuz bu aşkı? Nereden getiriyorsunuz? Bu kadar buradayız, biz niye bulamıyoruz? Ayrı bir davadır. O frekans ayrı bir frekans. Mahbubu kulub. Müsaadenizle bir sahabi anlatacağım ve bitireceğim meseleyi. Çok önemli bir hadisedir bu mahbubu kulub kelimesi var ya. Bütün sahabiler için alır. Bütün aşık maşuklar. Allah Resulü bir gün üstad tabi onu bir yerde anlatıyor. Ben üstad tabi canını alıyor, ruhunu alıyor, katıyor ve geçiyor. Dilim kurusun, Sungur abiyle de müsaade ettiği için anlattım. Yoksa anlatmazdım bu şeyler. Sahabe-i kiramdır bunlar. Risale-i Nur da sahabi mesleğidir. Mahbubu kulub sırrına bak, kalplerin sevgilisi Allah Resulü. Allah Resulü böyle bir gün oturmuş, tabi Allah bazen bazı geceler böyle böğrüne basar, açlıktan uykusu kaçınca böyle, böğrüne basar bekler, Hazreti Ayşe'nin rivayeti. Böyle açtır, bellidir açtır. Sahabe-i kiramla böyle yüzlerine bakınca sahabilerde müthiş, müthiş açlık vardır. Korkunç bir açlık vardır, belli. Hemen çözüyor meseleyi. Ebu'l Heysem'i, Ebu'l Heysem değil, Cabir. Cabir radıyallahu anh'ın yanına çağırdı. Herkes kendini muvazene edecek, muhasebeye çekecek. Tabi kıyas, mal fark olmaz tabi böyle şeylerde de. Bizim evimize bir abinin gelmesi gibi mesela. Kıyas olmaz. Veyahut da gidin ileriye doğru bir bakan evimize geldiler. Herkes kendini muvazene etsin ha. Nefsi emmareye insin, orada bir kontrol merkezi kursun ve teftiş etsin. Gelirse ne hale geliriz mahallede? O da belki de beni hoş görün ha. Nefis cihetiyle konuşacağım. Belki de bir şey gelirimiz veyahut da gelir olmasa bile insanlara karşı falan kes benim evime geldi havası vardır. Hava var işin içinde. Sahabide o da yok. Allah Resulü benim evime teşrif edecek. Ne demek bu ya? Sahabe olacaksın, sana teşrif edecek. Cabir'i çağırdı. Cabir dedi, sahabe-i kiram baktı açtırlar ya. Mahbubu kulübü unutmayın yedinci reşa. Eve git, bir şeyler varsa hazırla, arkadaşlarla beraber size geleceğiz.
Cabir, bu ne demek Cabir'e? Ne demek bu Allah Resulü benim evime gelecek? Öyle bir süratle eve gidiyor ki kendini kaybetmiş böyle. Allah Resulü benim evime teşrif buyuracak. Mahbubu kulub. Süratle gidiyor eve. Diyor eve gitti, kapıyı nasıl açtığını o da bilmiyor. Girdi, hanım müjdeler olsun. Hanım müjdeler olsun, Allah Resulü bize teşrif edecekler. Hanım ondan beter. Kanat olsa tavanı delip geçecek bu sefer. Müjdeler olsun, Allah Resulü bizi, arkadaşlar bizim eve teşrif edecekler. Yemek varsa bir şeyler hazırla, Allah Resulü çok açtır. Allah hemen kolu kanadı üstü hanımın. Vallahi Cabir evde hiçbir şey yok. Vallahi bir buzağımız veya da bir oğlağımız vardı, rivayetler farklı. Dedim, dedik büyüsün, etinden sütünden istifade ederiz. E madem Allah Resulü geliyor, o buzağı, o oğlağın ne işi var işin ortasında? Onlar feda edilsin. Hemen kesildi ve bu iki tane çocuğu var bunların. Dört, beş veya da beş, altı yaşlarında. Onlar da anne babayı seyrediyor. Nasıl kesti, ne yaptılar? Hanım her şeyi unutmuş. Oğlağı almış, götürmüş, parçalamış, götürmüş, suya koymuş, yapmaya çalışıyor mutfakta. Çocuklar da baba anneyi taklit edecek. Alacaklar bıçağı öteki tarafta oyun oynarken büyük kardeş küçük bıçağı yatırıyor, küçük kardeş yatıyor, yatırıyor ve bıçağı boynuna dayayıp kesiyor. Şimdi anne sıfatına bakın ve Allah Resulü'nün sevgisine bakın. Kadınlar çok dehşet insanlar. İman girdiği zaman apayrı ediyor onlar. Ama sahabi imanı tabii ha. Herkes kendini muvazene edecek, muhasebe edecek. Ahir zamandır. Haleken nas illel alimun. Derse gelirim yine yoldan çıkarım ben. Ve halekel alimun illel amilun. Yine çıkarım yoldan, derste oturur ders yaparım. Yine giderim yoldan. Kaybolur giderim ben. Herkes, herkes kaybolur gider. İhsan abiden söz almıştık, gelmeyecekti. Şimdi o da geldi, işimiz ayrı oldu. Tabii zor olur yani. Hakikaten. Aleykümselam. Şimdi ruh haletimiz oraya gitti. Abi hakkını helal et. Herkes kendi derecesi tabi. Sahabe-i kiramın derecesi ayrıdır. Bitiyor abi. Bitiyor abi. Mahbubu kulub sırrını istiyor. Ve diyor o çocuklar da orada oynarken büyük kardeş küçük kardeşi kesti. Anne tabii kendini kaybetmiş, yemekle uğraşıyor. Allah Resulü benim evime teşrif edecekler. Biraz sonra bir baktı, burada koyun kesildi, buzağı buradan kesildi. Niye oradan kan geldi? Kapıyı bir açtı, bir girdi içeri, bir baktı ki büyük kardeşin elinde bıçak, küçük kardeş cansız yatıyor. Ne yaptın, ne ettin derken o da korkudan kaçtı. Öyle bir kaçtı ki yüksek bir yerden düştü. O da vefat etti. İkisi de vefat. İmtihan sırrı. Mahbub-u kulub sırrı bunlar.
Tabi Sümeyre ayrı bir dava. Uhud'daki Sümeyre o ayrı bir dava zaten. Demek sahabe öyle ayrı bir dava bunlar. O da vefat etti. Anne bu. Tabi anne yüreğini ben çözemem zaten, ben anlayamam ne olursa olsun. O kadar hasta, o kadar perişan, ben su istesem mümkün değil kalksın hanım. Çocuk erkekse bir sağdan sola dönsün, hemen fırlar ayağa. Anne yüreği bilemiyoruz nedir, neyin nesidir, çözemiyoruz. Tabi üstad bunu anlatırken peşin ücret diyor yalnız ha. Peşin ücreti anlatıyor. Diyor şimdi ağlasam Cabir gelecek, beni ağlamaklı görecek. Cabir'in istifi bozulacak, niye ağlıyorsun meseleyi çözecek. Çocukların ölümünü öğrenecek. O da çok üzülecek. Rengi benzi gidecek. Ve Allah Resulü de onun renginden benzinden meseleyi çözecek. Sonra öğrenecek ki çocuklar vefat etmiş. Sonra cenaze işlemiyle uğraşacak. Sonra defin işlemiyle uğraşacak. Ve Allah Resulü iştahı kaçacak, evinde yemek yemeden gidecek Allah Resulü. Çizdiği senaryoya bak. Allah Resulü benim evime gelir, nasıl yemek yemeden gider olacak şey yani. Çocukları bir tarafa çeker, bir an. Oraları temizler, aman ola Cabir hissetmesin. Üstlerini güzel bir şekilde örter, üstlerini güzel bir şekilde örter, yemeği en güzel şekilde hazırlar. Cabir'i her günden daha güzel bir şekilde karşılar. Sanki hiçbir şey olmamış. Öyle bir şekilde karşılar ki aman ola Cabir işin farkına varmasın, iki çocuk vefat etmiş. Yoksa Allah Resulü evde yemek yer. Ve Allah Resulü teşrif ettiler. Yemeğe oturdular. Sofrada sohbet edildi. Tabi sahabe Allah Resulü sohbet ederken yemeği memeyi de unutuyor zaten ona bakar. İçeride de kadın diyor ya Rab, Allah Resulü çabuk başlasaydı ben de içimi dökseydim. Allah Resulü işin farkına varmasaydı. Çabuk yemek yeseydi. Hep onun peşinde. Aman ola yemek yesin. Allah Resulü elini atsın ki sahabiler başlasın. Cabir de heyecanda, iki çocuğu zaten unutmuş. Diyor Allah Resulü elini uzatacağı sırada Cabir bilirsin çocukları çok severim. Senin de iki çocuğun vardı. Onlar da sofrada bulunsunlar. Onları da getir. Mahbubu kulub. Ve Cabir diyor kalktı hanıma gitti. Hanım da içeride. Ya Rabbi işin farkına varmasın. Aman ha. Hep duaya. Diyor, içeriye gitti. Hanım dedi Allah Resulü çocukları istiyor. Çabuk ver onları. Dedi Allah Resulüne söyle uyuyorlar. Uyku ölümün küçük kardeşi. Üstadın ifadesi. Söyle uyuyorlar, yemekler soğumasın. Mümkünse başlasınlar ben uyandırana kadar.
Gitti ya Resulallah siz başlayın, çocuklar uyuyorlar. Cabir olsun getir ben bekliyorum, sohbet ediyoruz. Tekrar geldi. Hanıma dedi çabuk ol ben bekliyorum çabuk Allah Resulü. Cabir çabuk git yemek soğuyacak. Allah Resulü iştahı kaçacak. Çabuk söyle ben hazırlayana kadar. Tekrar geldi. Ya Resulallah yemekler soğuyacak. Ateşimiz de yoktur. Mümkünse yemek yiyin efendim. Zoraki bunları yaptık efendim. Cabir olsun biz öyle de yeriz git getir. Gitti. Bu sefer hanıma kızdı. Ben sana ne diyorum? Allah Resulü bekliyor. Tut ellerinden kopar getir diyor. Diyor Cabir'in elini tuttu ve